Merhaba. Dişil enerji için güzel tavsiye kartları seçmek istiyorum. Dişil enerji rehberliği, Tanrıça rehberliği ve Osho dönüşüm tarotundan. Bakalım güzel, sağlıklı bir ilişki yaşamamız için, bizi mutlu edecek ruh eşimizi kendimize çekebilmemiz için neler yapmamız gerekiyor? Kartların bize tavsiyeleri neler? Dişil enerji rehberliği ne diyor? Yaşam tohumu. Bugün hayatını ve enkarnasyonunu tam olarak yaşamaya karar ver diyor. Hayat yolculuğumuz bizi nereye götürüyor? Gerçekten layık olduğumuz hayatı mı yaşıyoruz? Gerçekten yaşamamız gereken hayat yolunda mı ilerliyoruz? Bunları düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hayatımızı ve ruhsal tekamülümüzü tam olarak gerçekleştirebilmek için içimizde sonsuz olan o gücü, o sonsuz sevgiyi, ilahi kaynaktan bize gelen hediyelere açık olarak ilerlememiz gerekiyor. Bakalım Tanrıça rehberliği ne diyecek? Bulunmaz fırsat. Önünde önemli kapılar açılıyor. O kapılardan geçerek ilerle. Dişil enerji için gerçekten çok güzel, bolluk, bereket dolu bir dönem var. Bu fırsatları, bu güzellikleri, bu nimetleri görebilmeye niyet ediyorum dişil enerji olarak. Bakalım Osho dönüşüm tarotu bize ne diyecek? Aydınlanma. Gerçekten çok güzel ve birbirini destekleyen kartlar geldi. Osho dönüşümden de aydınlanma kartı geldi. Burada gerçekte çevremizde olan bitenin, e, hiçbir şeyin bizim aleyhimizde olmayacağını anlamamız gerekiyor, gerekiyor arkadaşlar. Burada etrafımızdaki insanlar, bazıları bizi olumlu yönde etkiliyor, bazıları ise olumsuz. Her birinin hayatımızda bir görevi var. Hiç kimse görevinin dışına çıkmıyor. Bunun farkına vararak, bunun bilincinde olarak, yaşadıklarımızın bir illüzyon olduğunun farkına varıp, aslında bize kötü davranan insanlarla bize iyi davranan insanları eşit bir şekilde sevmeye dikkat ederek, kendi sınırlarımızı koruyarak gerçekten olmamız gereken kişi olma yolunda, tamamlanma yolunda, gerçek bir dişil enerji olma yolunda ilerleyebiliriz. Ve böylelikle bizim için doğru olan o kişiyi hayatımıza kolaylıkla çekeceğiz. Bizi mutlu edecek, sağlıklı, sevgi, saygı, sadakat dolu, şefkat ve merhamet enerjisini yükselttiğimiz güzel bir ilişkinin hayatımıza gelmesine niyet ederek güzel dileklerle bu mini açılımımı sonlandırıyorum. Alıp kabul edenlere şifa olsun, aşk olsun. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Sevgilerimle.